Selamlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Last of Us Part 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasta bir şekilde. Evet. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. <laughs> Hadi bismillah.
You're easy to track. How did you do it? That's all right. There's nowhere to go.
Ya bu herif manyak ya bu arada. Gerçekten normal bir <laughs> insan değil ya.
Come on out.
Ya derdin nedir abi senin?
I have to come get these keys. I know you're not infected. No one that's infected fights this hard to stay alive.
I gotta get those keys.
Ay.
So what is it, Ellie? I gotta admit, that was good, kid. It's gonna be all right.
Oğlum adam pala çıkarttı lan. Ananı.
You know, you keep surprising me. It's a shame you wouldn't come around.
Ya yani.
But it's too late now.
<laughs> Gerçekten normal değil ya. Kafayı yemiş orospu evladı.
You give up now and promise me quick.
Bir daha sokayım bıçağı da götüne.
I see you.
Yürü git eşşoğlu eşek. Son bıçak darbesini mutfakta gömeceğim abi. Hazır mısınız?
Come out, come out, wherever you are.
Gel gel buraya, senin götünü sikeceğim, gel buraya. Kodumun pedofilisi. Buraya gel. O da saklanıyor artık. Abi de duyamıyoruz. Fark etti. Yakaladınız mı orayı? Çık artık. Çık onu. Bak baba, şerefsize bak. Ananı siktim seni. <laughs> Abi Joel da yani Afyon'dan mı geliyor? Hadi ya. Bu kadar uzak olamaz ya. Gerçi Ellie atla falan gitti de. Ben yine buraya bir bakayım, ne olur ne olmaz.
Pointless. I can't see a thing.
Just keep searching. If she comes through here, we gotta catch her.
She.
We should be guarding the shelter.
Hala kızın peşindeler.
We got an infected running around the town, and we're guarding the damn exit.
Güzel bir detay. Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Look, the kid is deadly. We don't know where she's gonna turn up next. Keep your eyes and ears open.
Yakayım mı bunu? Ya da okla da öldürebilirim. Ya da direkt sessiz de öldürebilirim ya. Buraya geliyor zaten. Ayağıma geliyor. Selamun aleyküm. <clears throat> Zaten altına sıçarak ölmesi lazımdı yani. Benim bir şey yapmama gerek yoktu açıkçası.
Man down! Man down!
<laughs> Tamam, devam ediyoruz. <laughs> Ama sen ebesinin amına git. Ben buradan devam. Ananı beni görmedi ki. Lol. Şimdi siktim ananı. Bam. Ananı. Oğlum o ne yapıyor lan orada? Eşşoğlu eşek. Ananı sikeyim. Siktir git şimdi buradan. Keşke bir şey olsa ya. Böyle bir dodge'lama moclama ananı.
Watch my back. Okay, go! Watch my back.
Siktirin gidin.
He's over here! You are dead, asshole! Where'd you go?
Hehe. Oğlum yani bu oyunun ihracatını, ithalatını, imalatını yapıyorum şu an ya. Haksız mıyım abi? Bir iki tane yedik orada götten de. Şu an Joel biraz sakat. O yüzden. Yoksa hiçbir sıkıntı yok yani. Beyler. Cumartesi veya pazar 10-11 halı saha var. <laughs> Adam eksik. Gelen olur mu aranızda?
What is this? Where the hell is Ellie's stuff here?
Ay. Yakaladıkları kişilerin kilolarını yazıyorlar fark ettiyseniz. 5140 LBS ne oğlum? <clears throat> Bayağı bildiğin obez yakalamışlar yani. Eğer bunlar insansa. 2331 kg. Ya da toplam mesela bir grubu yakalamış olabilirler. Yani öyledir büyük ihtimalle. Daha iyisini yapmalıyız. 108 kg bir kişi veya iki kişi yakalamışlar. Neyse buradan geçiyoruz abi. Oh yeah.
Oh, Christ.
Bu hiç hoş değil bu arada. Ben bunu beğenmedim. Ya tadı güzel olamaz ya şunun. Bu ne abi? Bunun tadının güzel olduğunu bana inandıramazsınız ya. Ya da hadi tadını geçiyorum, tamam mı? Abi yani yiyemezsin ya. Yiyemezsin yani. Böyle bir şey yok.
I gotta find her. I gotta find her.
Yaşadığı strese baksana abi Joel'un. Bunlar diyor manyak, buna kedi kesip yiyor. Bunlar acil Ellie'yi bulmam lazım abi. Köşem Et ve Et Ürünleri şirketine hoş geldiniz. Benzersiz et, rakipsiz lezzet. Yalan amına koyayım, inanmayın.
Holy shit. Ellie.
Buranın bende olduğunu o kadar anlamadım ki bu arada. Ben bekliyorum böyle, Allah Allah ne oluyor? <laughs> Senin ben o ananı sik.
I knew you had heart. You know, it's okay to give up. Ain't no shame in it.
Ben o palayı bir alayım da senin götünü sikeyim. Ya oğlum ben bu herifi 3 kere bıçaklamadım mı ya?
I guess not. Just not your style, is it?
Hay ayağını ya ne bileyim ayağını bile bıçaklasam diyeceğim de elini bile bıçaklasam şu an
You can try begging.
Fuck you.
sıkıntıydı yani.
You think you know me? Huh? Well, let me tell you something. You have no idea what I'm capable of. Stop! Stop!
Fucking touch me!
It's okay. It's me. It's me. It's me. Look, look. It's me.
He tried to...
Oh, baby girl. It's okay. It's okay.
Joel.
It's okay.
Ellie! Ellie!
Did you hear me?
No. What?
Look. Hospital. This is where we get off. Let's go, kiddo.
<laughs> You feel that breeze, huh? I tell you, on a day like this, I just sit on my porch, pick away at my six string.
İnanılmaz bir görsel ya.
Yeah, once we're done with this whole thing, I'm gonna teach you how to play guitar. Yeah, I reckon you'd really like that. What do you say, huh? Ellie, I'm talking to you.
Huh? Oh. Yeah, sure, that sounds great.
God.
Ya buranın leş gibi koktuğunu ben bile şu an hissettim bu arada. Bu ne lan böyle, her şey var burada. Aga be. Ne bu, intihar mı? Abi o değil de bu arada oyunun sonuna çok yaklaştık arkadaşlar. Yani bu hafta bitiremesem bile haftaya biter büyük ihtimalle. Haftada minimum 3 tane video atmaya başladım artık, fark ettiyseniz.
I dreamt about flying the other night.
Oh, yeah?
Yeah.
<clears throat> Önceden her gün 1-2 1-2 falan atıyordum.
<sighs> Never mind. It was a stupid dream.
Çok fazla abi o. Yani şu an onu hayatta devam ettiremem. Şu an haftada 3 yapıyorum. Cuma, cumartesi, pazar şeklinde. En azından her hafta bir içeriğim olsun. Zamanla yani. Şu anda hala 500 saat izlenmeye ulaşamadım. Yani YouTube'da görülebilmek için 3000 saate ulaşman gerekiyor minimum. Ben daha 500'e ulaşamadım. Deniyoruz. Yavaş yavaş. O sesler falan inanılmaz ya yani. Bu kadar ince düşünüp yapılacak bir oyun bilmiyorum yani. Bu kadar ince düşünmezsin ya bir oyun için. Vallahi hiçbir şey yok mu ya? Görseli gerçekten inanılmaz güzel ya.
Another city, another abandoned quarantine zone.
<clears throat> Burada bir şey var mı? Ha, burada bir şey yoksa buna niye girilebiliyor ya? Ne bileyim ya, bana biraz anlamsız geliyor yani. Oraya girebiliyorsam orada bir şey olması lazım.
There's that hospital the Firefly mentioned. Come on, kiddo.
Oyunda genel olarak yani ilgili ne düşünüyorsunuz şu ana kadar? Benim gerçekten yani yıllar geçse de <clears throat> hiç sıkılmadığım bir oyun ya. Ya bundan sonra bundan 10 yıl sonra da açsam yine oynarım gibime geliyor yani. Oha, Ellie yeni geldi.
Maybe we cut through here, huh?
Oradan geçeceğiz. Buraya baktık, tamam, burada bir şey yok. Aha, not.
We didn't have a clue back then.
ATM. Hı. ATM'nin açılımı ne acaba ya? Şu an merak ettim. M Machine. Ondan eminim. <coughs> A acaba otomatik, automated money machine olabilir mi acaba?
Everything all right?
Yeah, I'm fine.
You just kind of seem extra quiet today.
Oh, sorry.
No, it's not. It's fine. Well, we could use that ladder. Here we go.
<laughs> Öyle duruyor, gelmiyor.
Ellie.
<laughs>
Ellie.
What?
The ladder. Come on.
Right.
Burası ne acaba ya? Tren istasyonu mu burası? Bus schedule diyor. Otobüs istasyonu galiba.
Okay. Oh my God.
Whoa! What is it? Ellie! Ellie!
Orada duruyor bu arada. Cama bakıyor. <laughs> Ben de mal gibi izliyorum. Bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. 20 dakikaya ulaştık. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız beni çok minnettar bırakırsınız. Rüzgarla perdem açıldı. Altıma sıçıyordum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.